Merhaba beyler ve bayanlar, Türkiye'de bir Afrikalı kanalına hoş geldiniz. Benim adım J J Moriasi ve bugün sorularınıza cevap veriyorum. Genelde videoların altında yorumlar geliyor, ee, soru şeklinde yorumlar geliyor ve Instagram'dan da özel mesajlardan e, sorular geliyor. En son Instagram Stories paylaştım, dedim ki soru cevap yapıyorum arkadaşlar, sorularınızı buradan yazabilirsiniz. Seviyorum sizi dedim ve sorular geldi. Şimdi onlara bakalım mı? Birinci soru Z K nokta P B Instagram hesabı. Bana dedi ki abi sorum yok ama adamsın, seviliyorsun, kalp atar mısın? Kalp attı. C C anlatsın abi, yılan derisi cüzdan nasıl yapılıyor? Ben daha önce yılanlar hakkında hiçbir şey demedim. Cüzdanlar hakkında hiçbir şey demedim. Alakasız oldu. Bunun cevabı hiç bilmiyorum kardeşim. I don't know. Ben zaten yılanlardan, yılan, yılanları pek sevmiyorum. Yani böyle gidiyorlar ya. Video gördüm, iki tane çocuk yılanla oynuyorlar. Korku yok. Etrafında böyle dönmüş. Şu... <laughs> God damn. Bir de başka bir video gördüm. Ee, suyun içinde giriyorlar, onu tut tutmaya çalışıyorlar. Man, yeah. Onlara sormak lazım. Onlar bilirler. Şu çocuklara sor. Ooh. İsim şekil. Joker Design. Bu arada Joker benim en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Yani Batman'deki Joker karakteri efsanedir. Ara sıra da videolarımda da görmüş, görmüş olabilirsiniz. Sana tasarım yapabilir miyim? Hell yeah! Ha? Hayır demem ki. Yap kardeşim. Seve seve e, kabul ederim bunu. Teşekkürler bu arada. Çok güzel e, şey bir şey e, öneri yaptığın için mi oluyor? Öyle bir şey. Thank you man. Bodrum'a veya Çorum'a gelecek misin abicim? Ee, Bodrum'a veya Çorum'a geleceğimi bilmiyorum. Ama takipte kalırsan, gelirsem eğer haberlerini, haberin, haberin, haberin olur. Okey? <laughs> Tamam. Mindi oğlu Harun. Woohoo! Yeah! <laughs> My man. Ne haber kardeşim? Ee, soru sormadı. Woohoo! Yeah dedi. Herhalde video için e, sevindi. Ondan sonra uçmayan pilot. <laughs> Yani çok çok enteresan bir isim. Abi Türkiye'deki kızlar ile senin memleketindeki kızlar arasındaki farklar neler acaba? Hmm.
Şimdi <laughs> kültürler, e, kültür, kültürel, kültürler, kü- kültürsel, kültür ile alakalı farklardır. Sen büyük ihtimal sevgi mevgili muhabbetine muhabbetinden soruyorsun bunu. Çok büyük bir e, merak e, şey var bu konuyla alakalı. Çok kişi sorar. Kızlar, erkekler fark etmiyor. Hepsi soruyorlar. <laughs> Türkiye'de bu muhabbeti var. Neredesin as- aşkım buradayım aşkım. Neredesin aşkım buradayım aşkım. Neredesin? Kiminlesin? Nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın? Neyle yapacaksın? Ee, ne zaman döneceksin? Döndün mü? Niye mesajlarıma cevap vermiyorsun? Ee, <laughs> evet öyle bir muhabbet var. Bizde o biraz daha az. Yani az yani bayağı az. Burada bayağı çok. Ee, bayağı bayağı çok. O en büyük farklardan bir tanesi. Ee, ondan sonra diğer fark ne olabilir? En büyük fark bu. Sen bunu bil. Ben Türkiye'de bir Afrikalıyım. O da Afrika'da bir Türk. Bu arada bu Instagram hesabı takip edebilirsiniz ve Afrika hakkında soruları ona direkt sorabilirsiniz. Çünkü kendisi Afrika'da. Oradan da size fotoğraf paylaşsın, Instagram stories, Instagram stories yapsın. Ee, bir Türk gözünden Afrika görmüş olursunuz. Bence güzel bir şey. Bir Türk'le evlenmek ister misin? Hmm. <laughs> Evet, ilk defa bu soru gelmedi bana. Bu sorunun cevabı ben beni sevenle evlenirim. Beni sevecek, ben de onu seveceğim. Evleniriz. Ne güzel değil mi? Bunun örneği, en iyi örneği babam ve annemden öğrendim. İkisinin arasındaki sevgi ve saygı bakarak güzel bir evlilik e, nasıl bir şey olduğunu babamdan ve annemden öğrendim. Mars'tan gelsin, Jüpiter'den gelsin, yeşil olsun, mor da olsun benim için hiç fark yok. Türk olabilir ama saygı, sevgi en önemli özellikler. <clears throat> Okey, başka sorular da geliyor aslında. Burada canlı okuyorum. Bu ülkeye geldiğinde ailen için ne düşünüyordun? Ülkeye geldiğinde ilk hissettiğin duygu neydi? Saygılar Mehmet Kiymaz. Türkiye'ye geldiğimde ailemi özledim. Ee, beni özellikle öz, özeldi wow, özlüyorlardı. Beni özlüyorlardı. Özle, özlüyorduklarını biliyordum. Her neyse anlamışsındır. Ülkeye geldiğinde ilk hissettiğin duygu neydi? Macera. Uçaktan indim. Öyle bir soğuk vurdu ki beni. Damn. <laughs> What?
Bu ne soğuk. Biliyordum soğuk, soğuk olacağını. Gelmeden zaten araştırma yaptım. Ceketim vardı böyle. Ama soğuk. Hey, böyle mi yaşayacağız dedim. İlk hissettiğim e, şey şey e, soğuk. Ama duygu olarak macera. Yepyeni bir, bir hayat. Yepyeni bir dünya. E, hiçbir şey bilmiyorum. Hiç kimseyi bilmiyorum. Sıfırdan başlıyorum. Hadi ol, hadi gitsin. Hadi olsun yani hadi olsun. Hadi başlayalım. E, bir duygum vardı. Sadois Sado Sado Osayin. Sado Osayin. Kaç yaşındasın? Ben yirmi sekiz yaşındayım. Abim hediye için adresi işi vardı. Ne oldu? Bir de hediye yollananlara video çekecek misin? Şu adres muhabbeti şöyle açıklayayım. Yeni gelenler için Halil Söyletmez ile video yaptığım zaman altında bir yorum vardı. Adresini ver, tişört göndermek istiyorum. Beni kalbimden çok dokundu. Teşekkürler. Seni de seviyorum. Onun ardında kanalımda da böyle abi bunu göndermek istiyorum. Instagram'da da özelden bir şeyler göndermek isteyen oldu çok. Açıkçası evim adresini veremiyorum. Ee, gittim bunu halletmek için ama aslında bunun bir iki üç aşaması var. Diğer aşama yapamadım bugün. Bir sonraki seferde inşallah yaparım ve adresi açıklarım. İstediğinizi gönderebilirsiniz. Bu arada bana hediye almak zorunda değilsiniz. Bana mektup gönderirseniz çok sevinirim. Çünkü mektup göndermek isteyenler oldu, sordular. Onu gönderirseniz benim için muazzam bir şey. Ee, videolarda okurum, gönderdiklerinizi gösteririm. Çünkü sizin bana gösterdiğiniz sevgi herkese e, paylaşmak isterim. So thank you. Uh, teşekkürler mister Arjun Shady. <laughs> mister Moriasi, sevgilin var mı? Benim sevgilim yok. Okey mi kanka? Okey. Abi hiç gangsta olmayı düşündün mü? Yeah, yeah, yeah. Soka <laughs> Sokakta yürüyorum, çocuklar beni görüyor. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah yapıyorlar. Benim öyle bir tipim var mı ya? Böyle bir gangsta. What's up bro? Ama <sighs> benim öyle bir tipim yok herhalde. Bu gangsta muhabbeti O G var. Ha? O G. Real gangsters, you know? Bir de uh, gangsta dediğimiz gangsta yani şey anlamında tutuklanıp ceza cezaevine götürülen gangstalar var. Şimdi onlar gangst, bu iki arasındaki farklı O G yani the real real gangsta etrafındakilere güzel şeyler yapmaya çalışır. Çocuklara en iyi şeyler öğretmeye çalışır. Ice Cube çok iyi bir örnek. Böyle Ice Cube, bu, Yeah. Öyle bir ifadesi var ki sert bir ifade ama çok tatlı bir baba. İşte bunlara real gangsta, O G denir. Ben böyle bir O G değil. Yani ben böyle bir O G, ben böyle bir gangsta. Ben böyle bir suç işleyen bir gangsta değilim. Ama ben sert ama tatlı sever. You know, yeah, yeah. Evet, anlamışsınız. J J anlatsın. Abi sizin oraların günlük hayatı, yaşamı, geçimi nasıldır? Şimdi Afrika, Kenya bilmem ne dediğimiz zaman aklınıza ne geliyor acaba? Bu adamlar nasıl yaşıyor? <laughs> Çok doğal bir soru, güzel. Şimdi Nairobi mesela, Nairobi Ankara kadar büyük bir şehirdir. Orada dört, dört buçuk, yaklaşık dört buçuk milyon insan yaşıyor. Böyle olunca binalar var, arabalar var, şoför var, temiz, temizlikçi var. Her şey var. Yani sen burada ne görüyorsan orada da var. Ee, yani bakkal var, McDonald's var. Yani daha ne söyleyeyim? Yani devlet memurları var. Ülkenin geliri ne, nereden geldiğini sorarsan Kenya turistik bir e, ülkedir. E, Kenya'nın e, kaynakları turist ve tarım. Evet, tarım. Kenya dünyada en çok çay satan ülkelerden bir tanesidir. Türkiye'den daha fazla e, çay satıyor yurt dışına. Orada da yağmur yağıyor, çay çıkıyor. Çok yağmur yağıyor, çay çıkıyor. E, Kenya kahve var, Starbucks'ta görürsünüz. Ondan sonra çiçek satıyoruz. Yani tarım üzerine. Ondan sonra turistik, çünkü orada safari yapılıyor. İşte aslan bilmem ne. Orada görürsünüz. Yes! Teşekkürler soru için. Evet arkadaşlar, sorular bunlar, cevaplar bunlar. Başka sorularınız varsa bir tane e, hashtag oluşturdum. J J anlatsın. Bu hashtag kullanarak sorularınızı sorabilirsiniz. Ara sıra bir böyle soru cevabı videosunu yaparım. Sorularınıza cevabı vermiş olurum. Sizi çok seviyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, abone olmayı unutmayın. Benim Instagram hesabımı ve Facebook hesabımı Türkiye'de bir Afrikalı takip etmeyi unutmayınız. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.